Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah'ımız, sahibimiz Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamd, onun sevgili Habibi Edibi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Teala her birinizi, her birimizi ve kıyamete kadar gelecek ümmetin tamamını cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Muhteremler, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve ekâmes salâte ve atez zekâte ve lem yahşe illallâhe ve asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallahul azim. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başka kimseden korkmayanlar imar eder. İşte hidayete ermiş olmaları umulanlar onlardır. Muhteremler, ayete iyi dikkat edelim bak. Ne yapıyor? Allah'ın mescitlerini imar ediyor. Bu imarı alimler iki türlü kullanıyor. Bir, yapımını, inşasını, bir de içini amellerle imar etmeyi. Daha çok amellerle imar etmek ön planda bunun açıklamasında. Bu birinci. İkincisi, ahiret gününe de iman eden ediyor. Namazı da dosdoğru kılıyor. Zekatı da veriyor. Ve Allah'tan başka kimseden de korkmuyor. Bu kadar özellikleri taşıyan birisine Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, hidayete ermiş olmaları umulur. Lar bunlardır. Umulur, yani bütün Kur'an-ı Kerim tefsirlerinde de bu umulur diye geçiyor. Umulur ne demek? Yani olmayabilir. Kesin bir kurtuluşu yok. Yani kesin bir hidayete ermiş, kurtuluşa ermiş olmaları umulan ermiş demiyor.
Olur ki hidayet ermiştir, ermeyebiliyor. Burada da bize Allah Celle Celaluhu şunu anlatıyor ki yani ameller bu ümmetin esas hedefi değildir. Bir başka ayette şimdi bunu bir kıyas yapalım. Başka bir ayette Rabbimiz buyuruyor. Tevbe suresinde mealinden söyleyeyim. İman edip hicret edenler. Bak burada şimdi açılım yaptı. Hicret edenler. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler. Allah katında derece itibariyle daha büyüktürler. Kurtuluşa erenler de işte onlardır. Bak kurtuluşa erenler kesin ibare onlardır. Şimdi bak burada ne var? İman edip hicret edenler, malını, canını, vaktini Allah yolunda cihada katılanlar hem derece itibariyle üstün oluyor, hem kesin kurtuluşa erenler bunlardır. Biraz önceki ayette Rabbimiz buyurduğunda iman ediyor, amel işliyor, salih amel işliyor, mescitleri imar ediyor ve Allah'tan başkasından korkmuyor. Ama hidayet, kurtuluşa ermiş manasına gelmiyor. Bir de insanlığın hidayeti için, kurtuluşu için çalışması gerekiyor. Onun için de ne diyor? İman edip hicret edenler, malını, canını, vaktini Allah yolunda kullananlar hem derece itibariyle üstündürler, hem Allah Teala ne buyuruyor? Kurtuluşa erenler de işte onlardır. Onun için muhteremler, bu ümmetin iki sıfatı vardır. Abid sıfatı, bir de davet sıfatı vardır. Abid sıfatı diğer ümmetlerin diğer ümmetlerde, peygamberlerin ümmetlerinde de eşit özelliğimizdir. Onlarda da vardı, bizde de var. Ama davet sıfatı diğer ümmetlerde yok, bu ümmette esastır. Ve bu ümmette bu işi yapanlar Rabbimizin buyurduğu gibi kurtuluşa erenler onlardır. Kurtuluşa ermek için her bir kardeşimizin, her bir mümin ve müminatın da yapması lazım. Her birimizin, her birimiz bu dini alıp bütün insanlığa götürmek için her birimiz gayretle çalışmak lazım. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Tu'minune billahi ve rasulihi ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahu.
Lazım. Rabbimiz ne buyuruyor? Ey iman edenler! Kime hitap ediyor? Bize hitap ediyor. Ayette ya eyyühellezine amenu gördüğünüz zaman, okuduğunuz zaman kim hitap ediyor? Allah. Kime? İman eden. Bize hitap ediyor. Müminlerin her birine hitap ediyor Allah Celle. Ey iman edenler! Şimdi bizi muhatap alıyor. Hani bazen derler ya, ben seni muhatap almam, sen benim muhatabım değilsin. Allah Teala şimdi bak bizi muhatap yerine koyuyor. Yani bizi kulu yerine koyuyor ve bizi muhatap alıyor. Ey iman edenler! Sizi elim verici azaptan kurtaracak bir ticareti size öğreteyim mi? Her birimiz diyoruz tabii, ya Rabbim öğret. Allah'a ve Resulüne iman edersiniz. Ve mallarınızla, canlarınızla da Allah yolunda cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Allahu Ekber. Allah Celle şimdi bizlere de bir ticaret yolunu gösterdi. Allah'ın dini uğrunda malını Allah'a ve Resulüne iman edip ondan sonra da malını canını din uğrunda kullanmak, Allah'ın dinini Allah'ın kullarına ulaştırmak için Peygamber aleyhisselamın yaptığını yapmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bir hadis-i şerifte buyuruyor ki kim dinini öğrenirse onun geçmiş günahları affolur. Kim dinini öğretirse onun gelecek günahları da affolur. Bunun için hem dinimizi öğrenip hem de yaymak için her birimizin çalışması lazım. Allah Teala her birimizden bunu kabul eylesin. İşini bilen işini yapar. İşini bilmeyen iş yapamaz. Önce ne yapması lazım? Bilmesi lazım. İş benim işim demesi lazım. İnşallah hepimiz diyor muyuz ki bu iş, bu din işi benim işimdir. Bunun için ben çalışacağım. Allah Teala her birimizden kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.